Aslında en çok merak edilen iki şey var. Birincisi Fenerbahçe'nin bu sene kongresi var. Ali Koç devam edecek mi? Yeni başkan adayları çıkacak mı? Yönetim değişir mi? Sorusu halen gündemde. Aslında kongre yapılır mı, yapılamaz mı? O da bir başka muamma. Şu etapta da şu an yapılır gibi gözüküyor. Yani yeni yasaklar gelmedi. İkinci etapta şey mi dış ses? En çok insanların merak ettiği Emre Belözoğlu devam eder mi? Transferler ne olur?
Tabii bir de Ali Koç'un karşısında bir rakip çıkar mı? Eleştirilerin karşısında nasıl duracak? Son zamanlarda basına düştü. Belki muhtemelen de sen de duymuşsundur. Mehmet Cengiz eğer Ali Koç kalırsa takıma destek olacağım demiş vesaire. Hani ne düşünüyorsun genel olarak? Nereye gidiyor? Gelecek sezon bizi nasıl bir takım bekler? Nasıl bir yönetim bekler?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk bölümde bir şeyden bahsettim. Yani bu sene hakem yönetimlerinde ya da federasyon kararlarında kimin şampiyon olacağından ziyade kimin şampiyon olmayacağı yönünde baskılar vardı. Mesela sezon başı geldiğinde Fenerbahçe'nin transfer bütçesi açıklandığında arkadaşlar, transfer de değil, takım bütçesi açıklandığında 20 milyon euroydu. Yani Futbol Federasyonu dedi ki sen bu sene bütün takıma, futbolcular dahil, işte şeyler dahil, saha bakımı, kamp masrafları, işte uçak paraları falan hepsi dahil 20 milyon euro harcayabilirsin dedi. Bu ne demektir biliyor musun? Bırak transfer yapmayı, elindeki oyuncuları sat gönder demektir. Ve Ali Koç ne yaptı? 4 tane deve dişi gibi oyuncu transfer etti. Novak, Caner, Mert Hakan Yandaş, Gökhan Gönül. Yani transfer başladı, kapı açıldı, tak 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 dördünü birden transfer etti. Bir anda kilitledi karşı tarafı. Yani Futbol Federasyonu sen aldın bunları ama ben onlara işte bize vermem dediği anda Fenerbahçe taraftarı ortalığı yakardı, yıkardı. Bir kere o ellerindeki o kozu yok etti. İkinci şunu sordum, konuştuğum insanlara da sordum. İşte kendi kanalım var, Gürcan Bilgiç diye. Orada seyredenlere de sordum, size de sorayım. Eğer Ali Koç değil de Fenerbahçe'nin başkanı Aziz Yıldırım olsaydı, Nihat Özdemir Federasyonu sen 20 milyon euro harcayabilirsin diyebilir miydi diye. Herkes dedi ki diyemezdi. Demek ki burada kurumsal bir karar yok. Burada başka türlü alınmış bir karar var. İkinci etap lig başladıktan sonra gerçekleşti. Yani Konya maçıydı. Aslında Karagümrük karşılaşmasıydı.
Karagümrük biliyorsun 2-1 öndeydi Fenerbahçe. Karagümrük'e penaltı verdi maçın hakemi. Galiba Lemos da atıldı ikinci sarıdan o penaltı sonrası. Net bir faul vardı Cisse'ye yapılan. VAR devreye girmedi. Penaltıyı Altay kurtardı. Yani Fenerbahçe maçı kazandı ama kazanamayabilirdi. Sonrasında Konya maçında buz gibi gol gitti. Antep maçında buz gibi gol gitti. Denizli maçı var biliyorsunuz, o verilen garip bir penaltı var. <clears throat> Serdar'ın koluna <clears throat> gelen topa VAR'dan penaltı verildi. Bu arada yolda giderken Ali Palabıyık Serdar'a ikinci sarıyı gösterip oyundan attı. Çok ciddi şekilde Fenerbahçe üstüne aleyhine yapılan hakem kararları vardı. Mesela Sergen Yalçın sürekli her maç sonrası hakemlerden şikayet etti. Her maç sonrası hakemlerden şikayet etti. VAR'dakiler çay kahve mi içiyor dedi. Bana devreye girmiyorlar dedi. Şimdi bakıyorsunuz VAR devreye giriyor Beşiktaş maçında. Başakşehir'in penaltısı. Hakemin verdiği penaltı, diyorlar ki dışarıda. Penaltı içeride. VAR devreye giriyor Fenerbahçe karşılaşması. İşte Gustavo'yu at. O penaltıyı ver. Verdim bu penaltıyı iptal et. Ve o rüzgar içinde bir de Fenerbahçe Kulübü o dönemin teknik direktörü Erol Bulut'un linciyle uğraştı. Orada çok ciddi iletişim yanlışları yapıldı. Stratejik yanlışlar yapıldı. Nasıl ki Aykut Kocaman'a, nasıl ki Ersun Yanal'a yapılan sosyal medya linçleri varsa ki takımın ciddi önünü kesen linçlerdi bunlar. Çünkü Fenerbahçe taraftarıyla yürür. Taraftarıyla koşar. Fenerbahçe taraftarını bu takım böyle mi oynar, bizden bir şey olmaz dedirttiğiniz anda ya da teknik direktörünüzü değersizleştirdiğiniz anda zaten Fenerbahçe takımı gücünü yitiren bir duruma geliyor. Ve bunun arkasına şunu koyun arkadaşlar. Mesela hakemler diyoruz ya. Bu sene hakemleri eleştiriyoruz. Seneye aynı hakemler aynı karar yorumlarını, yani Beşiktaş için, Galatasaray için kullandıkları takdir haklarını Fenerbahçe için de kullanabilirler. Çünkü hakemler dediğimiz grup, o futbolun karar verici organları güçlüden yanadırlar arkadaşlar. Eğer güçlü değilseniz medyada da güçlü olacaksınız, sahada da güçlü olacaksınız, lobide de güçlü olacaksınız, sosyal medyada da güçlü olacaksınız. Eğer güçlü değilseniz sizden hemen o takdir haklarını, acaba öyle mi böyle mi, hani gri dediğiniz pozisyonu siyaha beyaza çeviren takdir hakları var ya, kullanmazlar. Kullanmazlar çünkü başlarına bela almak istemezler. O nedenle Fenerbahçe'nin bu seneki hakemsel, sahadaki yönetimsel problemlerinde bu durum. Yani Fenerbahçe taraftarının teknik direktörünün ve takımının arkasından çekilme durumu bence birinci derecede rol oynadı. Ondan sonra arkasından gelen farklı problemler var, farklı yönlendirmeler var, farklı algılar da var. Şimdi geçen program yapıyoruz. Programda dedim ki bana Beşiktaş'ın hakem hatasıyla puan kaybettiği bir maç söyleyin dedim. Dış ses var mı? Beşiktaş şu maçta hakemin yaptığı şu hatayla puan kaybetti.
Bizim bildiğimiz yok.
Diyemediler biliyor musun? Beşiktaşlar diyemedi.
Yorumlarda da keza öyle bir şey yok.
Yani ben sizden de rica ediyorum. Beşiktaşlı bir arkadaşınıza gidin deyin ki Beşiktaş'ın bana hakem hatasıyla puan kaybettiği bir maç söyleyin deyin. Yok. Hakem hatasıyla puan kazandığı birçok maç var. Baktığım zaman. Ama hata diyorum arkadaşlar. Yani hakemler aldı Beşiktaş'ı götürdü diyorum. Hata diyorum. Dolayısıyla eğer birisi hakemden şikayet edecekse sonuncudur Sergen Yalçın. Ama Türkiye'de ortam o kadar zayıf ki ve o kadar kullanılabilir ki Fatih Terim'in yıllardır yaptığı stratejiyi 37 maç ceza aldı bu adam. Niye aldı? Hakemle olan probleminden dolayı aldı. İşte rakip kulübeyle olan probleminden dolayı aldı ya da federasyonla olan probleminden aldı. Niye girdi problemlere? Akılsız mı Fatih Hoca? Tecrübesiz bir adam mı? Biliyor ortamı nasıl yöneteceğini, algıyı nasıl yönlendireceği, kendi yönettiği takım lehine. Sergen Yalçın da Amerika'yı yeniden keşfedecek hali yok. O da bunu kullandı gayet güzel bir şekilde. Ali Koç'a geldiğimiz zaman dediğim gibi çok doğru bir strateji üretti. Bir kere federasyonun önünü kesti, onları taca çıkardı. O 4 transferle beraber. Daha sonra borcunu öteletip kendisi de transfer için ya da takım bütçesi için bir alan sağladı. Ardından Vedat Muriç'i satarak oradan gelen parayla da kiralıklar olsun, diğer bonservisli transferler olsun onları halletti. Ve Şubat ayında, Şubat mıydı Mart mıydı dış ses Fenerbahçe Bankalar Birliği'yle anlaştı. O açıklama yapıldı.
Şubat ayının ortaları diye hatırlıyorum bunda.
Galiba değil mi?
Evet.
Bankalar Birliği'yle anlaştığında Fenerbahçe Kulübü ilk defa Ali Koç döneminde ilk defa Naklen yayın geliri elde etti arkadaşlar. Bakın 3 senedir Fenerbahçe 1 lira tribün, 1 lira yayın geliri alamıyordu. Çünkü bundan önceki yönetim, Aziz Yıldırım yönetimi 3 senelik gelirleri kırdırmış faktörü şirketine. Artık ne kadar kırdırdı bilmiyorum. Gelmiş o parayı da harcamış. Yani bu kalan 3 seneye kendisi de kalsa olmayacaktı bu gelirler. Ali Koç da geldi. 1 lira geliri yoktu. Ve sadece loca gelirleri elde ettiler. Ardından sponsor gelirleri elde ettiler. Mesela o satılan kombineler, mombineler hepsi o borçlu olunan faktörün şirketlerine ya da bankalara gitti. O paralar, o gelirler. Ama ilk defa Şubat ayından sonra Fenerbahçe yayın gelirlerinden ve ileride olursa tribün gelirlerinden pay alma hakkı olacak. Bu işin birinci kısmı. İkinci kısım yeni bir yönetim yapacak Ali Koç. Bu yeni yönetimde benim duyduğum alacağı ilk önemli isim, görüştüğü ilk önemli isim Hamdi Akın. Hamdi Akın Aziz Yıldırım döneminde önemli bir yöneticisiydi. Bu dönemde de bir ara biliyorsunuz başkan adayı olup olmaması da gündeme gelmişti. Bu dönemde Ali Koç'un yönetimine girmeyi kabul ettiği söyleniyor. Tecrübeli yöneticiler önemli arkadaşlar. Çünkü Ali Koç'un şu an yaptığı yönetim hakikaten genç takım gibi. Daha önce tecrübesi olan bir yönetici vardı, o da ayrıldı. Semih Özsoy. İkinci yönetici Metin Şendi. O çok başında istifa etti, gitti. Ali Koç da çalışması kolay bir başkan değil. Biraz dediğim dedikçe. Biraz değil, epey dediğim dedikçe. Ve daha tecrübeli, daha etkili olacak bir yönetim kurulunun peşine düşmüş gibi gözüküyor şu anda. Aday olur mu? Bence olacak. Başka aday çıkar mı? İnşallah çıkar. Çünkü Fenerbahçe gibi bir kulüp tek adayla kongreye gitmemeli. Yani Fenerbahçe kulübü değerli bir kulüptür ve Fenerbahçe kulübünü yönetmeye başka insanlar da talip olmalıdır. Ben senden daha iyi yaparım çünkü deyip o bölümü doldurmalıdır. Bence aday çıkmalı. Tek adayla gitmemeli Fenerbahçe kongreye. Ama bugün sayılan aday isimleri arasında ya da gündeme gelen isimler arasında Ali Koç'u zorlayabilecek ya da onu bu koltuğundan edebilecek bir isim ben duymadım daha. Sen duydun mu da ses?
Hayır.
Yani İlhan Ekşioğlu'ndan bahsediliyor. İlhan Ekşioğlu'nu Aziz Yıldırım'ın Önemli bir arkadaştır. Birlikte yol yürüdüler, birlikte hapis yattılar. İlhan Ekşioğlu'nun aday olacağı. İlhan Ekşioğlu'nun aday olması demek Aziz Yıldırım'ın da aslında oraya girmesi demektir. Ama bilmiyorum olur mu olmaz mı? Ama inşallah olur. İlhan Ekşioğlu da bu kulübün önemli, değerli yöneticilerinden biridir. Geçmişte de çok hizmetleri olmuştur. İyi bir Fenerbahçelidir. Ama benim düşüncem o. Fenerbahçe Kulübü, Galatasaray Kulübü de, Beşiktaş Kulübü de, yani bunlar büyük kulüpler, tek adayla kongreye gitmemesi lazım. Orada bir renk olması lazım. Orada insanların fikirlerini, rakiplerinden bu işi nasıl daha iyi yapabileceklerini göstermeleri lazım. Ama bu kadar kendi cebinden yaptığı maddi desteğe rağmen Ali Koç döneminde Fenerbahçe sportif olarak ciddi geri gitti. Yani sadece futbol takımı değil, yani basketbol takımında da problemler çıktı, diğer bölümlerde de. Çünkü bütçe yok. Ve önümüzdeki dönem mesela kimin adı geçiyordu, bir şey söylemiştin sen.
Mustafa Cengiz'in kulübe maddi destekte bulunacağı söylenmişti.
Yani nasıl çıktı o haber? Yani Ali Koç devam ederse
Mustafa Cengiz takıma böyle böyle maddi destekte bulunacak.
Mustafa Cengiz kim? Türkiye'nin önemli müteahhitlerinden bir tanesi. Ama Mustafa Cengiz zaten şu an kulübün sponsorları arasında, yani saha içi reklamlarına baktığımız zaman Cengiz İnşaat diye görüyorsunuz. Fakat Fenerbahçe'nin işte voleybola, özellikle de basketbola belki de isim sponsoru, ciddi bir isim olması lazım. Çünkü bu pandemi dönemi ve Bankalar Birliği anlaşmasıyla birlikte amatör tarafa para kaydıramıyorsunuz. Daha önce devlet dedi ki verdiğiniz stopajları ben size amatör şubelerde kullanmak üzere iade edeceğim dedi devlet. Böylece futbol takımı, yani AŞ'den futbolcular için ödediğiniz stopajlar, yani oyuncuların vergileriyle ilgili bölümü bir hafta sonra alıyorlardı. Oradan ciddi bir gelir elde ediyorlardı ve bunu amatör şubelerde kullanıyorlardı kulüpler. Fenerbahçe kulübü özellikle kullanıyordu. Diğerleri veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Orada da erteleme olabilir. Şimdi bu kaynaktan da mahrum kaldılar. Böyle bir kaynak da yok. Ondan ne? Hani diyorsunuz ya işte Final Four'a kalamadı. Final Four'da elendi. Böyle takım mı olur? Olur arkadaşlar. Yani bu bütçelerle yapılabilecek bir şey. Fenerbahçe basketbol takımının bu bütçesi Obra dönemi 30 milyon euroydu. Futbol takımına yakındı. Yani ve o bütçeyle devam etmesi mümkün değildi Fenerbahçe'nin. Obradovic'in de İddialı olmayan bir takımda ya da daha yeteneği daha sınırlı bir takımda devam etmemesi de normal. Bence ondan bıraktığını düşünüyorum. Ve şu da bir realite. Mustafa Cengiz de gelse, Hamdi Akın da gelse, Ali Koç da gelse, masaya koysalar böyle milyon euroları falan harcayamıyorlar arkadaşlar. Senin bir sınırın var, senin bir limitin var. Hem UEFA'da var, hem Futbol Federasyonu'nda var. Yani gelir koyacaksın, benim bütçem bu diyeceksin. Onlar da sana şu kadarını harcayabilirler diyecek. Cebinden para verip bu işi yapamıyorsun. Şimdi mesela Avrupa Şampiyonası'nda Fenerbahçe 3-4 oyuncusunu piyasaya sürecektir. Onlar gözde oyuncular olacaktır. 4 oyuncu 10 milyondan satsa 40 milyon euro gibi bir rakam gelir. Of, biz bununla transferi yaparız diyemiyorsunuz. Çünkü o para gidecek direkt Bankalar Birliği'nde yaptığınız anlaşma sonucu borçlu olduğunuz bankanın kasasına girecek. Size gene limitiniz boyutunda transfer veya futbol takımına harcama imkanı olacak. Üçüncü bölümde bu işi nasıl yapacağımızı, sizin sorununuzla beraber nasıl yapılması gerektiğini konuşalım. Allah gönlünüze göre versin.